Evet, bir mozaik olarak Türkiye yayınlarımızın dokuzuncusunu gerçekleştiriyoruz. Laz diye başladık. Tabii ben Laz olduğum için ilk sıraya Lazları koydum. Çerkesler, Lazalar, Ermeniler, Rumlar, Gürcüler, Yahudiler, Ezidiler dedik. Şimdi hemşinlilere geldi sıra ama bunun devamı bayağı bir devamı olacak. Herhalde 30'u falan en aşağı buluruz. Evet, hemşinlileri Neşe Nur Altınkaya ile konuşacağız. Hoş geldin. Hoş bulduk, merhabalar. Şimdi ben Lazları e, Mehmet Ali ile konuştum ama Mehmet ile biz hemşi, e, hemşeri değiliz. O Ardeşen'de ama şimdi Hemşinlileri bir hemşeriyle konuşuyorum. Evet. <laughs> Kemalpaşalısın. Evet. Aslında Kemalpaşa eskiden Opaya bağlıydı. Evet yeni ilçe olduk. Evet ilçe oldu. Kararname ile birlikte ilçe oldu. E, siz de Makriyeli mi diyorsunuz? Makriyeli diyoruz evet. Biz Aha. de öyle diyoruz. Lazlar da öyle diyor. E, hemşinli çok bilinen bir e, grup değil. Evet. Karadeniz'de benim bildiğim ki ben daha fazla biliyor olmam lazımken ben mesela şeyi bilmiyorum. Sadece Doğu Karadeniz'de e, hatta Batı Karadeniz'de de olduğunu biliyorum. Yani Lazlarla olduğu yerlerde hep olduğunu biliyorum. Ama mesela Gürcistan'da var mı? Ya da başka yerlerde var mı? Ee, aslında birçok yerde var. Ben öncelikle size teşekkür ederek başlamak istiyorum. Ee, bu yayın serisi gerçekten çok kıymetli. Özellikle Türkiye'de yok olmak üzere olan e, diller, azınlıklarla alakalı... Çok az program var, o yüzden burada bir şeyleri dile getire, getirebiliyor olmak çok kıymetli. O yüzden özellikle teşekkür etmek istiyorum. E, Hemşinler tabii ki sadece Karadeniz coğrafyasında yok. E, biz aslında e, bir e, göç halkıyız. Yani hem doğallığımızda bir göç halkıyız çünkü hayvancılıkla uğraşıyoruz, yaylalara çıkıyoruz, geliyoruz ve konar göçer yaşamışız uzun uzun yüzyıllar. E, aynı zamanda e, tarihi olaylardan da sıklıkla etkilenmiş ve ondan kaynaklı da göçlere maruz kalmış bir halkız. E, şu şu an Türkiye'de yaklaşık 150-200 bine yakın e, hemşinli olduğu tahmin ediliyor e, ama bununla alakalı resmi kayıtlar yok. E, doğal olarak biz aslında bazı kendimizce yaptığımız bazı rakamlardan çıkartıyoruz bunu. E, Hopa, Borçka e, bölgesi, Kemalpaşa bölgesi e, bir bölge ve burada hemşince konuşuluyor. Hemşince bir dil. Ee, ve Ermenice'nin bir arkaik ar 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 dili olarak yani lehçesi olarak kabul ediliyor. Ee, ve e en eski, yeryüzünde konuşulan en eski e Ermenice Hemşince'dir diye bir e söylem var. Ve bu dil bilimsel açıdan da ispatlanmış bir noktada. E Bununla beraber e zaten merkez Rize'nin Hemşin bölgesi. İşte bu Zilkale Kaleyi görmüşsünüzdür o bölgede olduğumuz için. Orası aslında bir Hemşin Kalesi ve bir Hemşin Prensi tarafından yapılan bir kale. Akabinde yine sürgünler, göçlerle birlikte Abazya, Soçi bölgesinde ve daha çok bizim aslında dil benzerliğine sahip olduğumuz hemşinliler var. Doğal olarak aslında böyle bir e, yayılmış bir e, hemşin kültüründen bahsetmek mümkün ama dil konuşulan dediğimiz zaman sadece e, Hopa, Kemal Paşa ve Borçka hemşinleri, Kuzey hemşinlerini saymazsak, yurt dışındakileri saymazsak Türkiye'den. Peki e, Çamlı hemşindeki hemşindekiler de dil konuşmuyor? Hayır. Şöyle e, aslında en fazla konuşulması gereken bölge çünkü aslında biz e, biraz tarihinden bahsetmekte fayda tabii, var tabii. sanırım. Şimdi Amatuni Prensliği diye bir prenslik var. Var. Hemşin kimliğinden bahsederken kimlik konusu bizde çok sıkıntılı bir konu. Çünkü Ermeni oluş ve Türk oluş arasında bir eee ayrım tartışma var. altındayız. Ciddi bir tartışma konusu. Bu tartışmada ortaklaşılan bir tarih var. Yani Türk olduğunu söyleyen ve Ermeni olduğunu söyleyen ekipler bilim adamları şunu söylüyorlar. Amotuni prensliği aslında Hemşinlerin kökenidir. Yani Amotuni prensliği Hemşinlerdir ve Hamamşan adında bir prens tarafından Hemşin bölgesine gelip yerleşmişler. Fakat öncesi bir sorun ee, Ermenistan'ın Sevan bölgesinden biz göçmüşüz Arap baskıları nedeniyle Hemşin topraklarına gelmişiz. Fakat Sevan bölgesinde Amatoni Prensliği nereden gelmiş sorusunda Türklük ve Ermenilik konu Gündeme geliyor, konusu gündeme geliyor. Bazıları diyorlar ki işte İran'dan gelme bir Türk boyu, bazıları da diyorlar ki Ermeni o boyu. İstersen konuları zaten şu ana kadar yaptığım yayınlarda hep e, aslında öyle değil böyle diyenlerden e, evet, evet, çok şey uğradım. Evet. İstersen belli bir yerde oraya orada bir, e, zaten, tartışmayı. Evet. E, ama şey ilgimi çekti yani e, çam Hemşin'deki ve Çamlı Hemşin'dekilerin dili konuşmuyor olmadığı hiç yani unutmuşlar anlamına mı geliyor? E, unutmuşlar aslında o bölgede bir Hasanus'un e, Hasan oğulları aslında o bölgede konuşulan e, kelimeleri toparlamış ve o kelimeler aslında Hemşince kelimeler. E Titer adında bir sözlük e, yapmış. E, bu hani bilimsel bir sözlük değil. Tamamen duyumlarla beraber oluşturulmuş bir sözlük. E, oradan zaten bir Hemşince'nin e, varlığı, kalıntısı belli oluyor. E, bir de Raşot bölgesinde 20-30 sene öncesine kadar bayağı Hemşince konuşulur konuşulan bir dil var armence diyorlar dillerine e, doğal olarak aslında o bölgede bir hemşince e, durumu var e, fakat e, hemşinden Hopa ve Borçka bölgesine göç eden e, hemşinliler biraz daha dağlık kesimlerde yaşamışlar ve bu dağlık kesimlerde biraz daha kapalı Hı -hı. Kalmışlar ve orada da e, dil hakimiyeti devam etmiş. Maalesef şu an Hemşin bölgesinde Hemşince konuşulmuyor demek yüzde 99 oranında konuşulmuyor diyebiliriz. Bu, tabii ilk aklıma Murat e, e, Karayalçın geliyor, evet, değil mi? Evet. En meşhur. Ama mesela ben onun e, kalkıp kendisinin Hemşinli olduğunu söylediğine hiç tanık olmadım. Aslında kamusal alanda. Baktığımda hemşin kimliğini aslında bu birçok kişi için de geçerli. Gürcülerle ilgili yaptığımız yayında da böyle oldu. Gürcü olduğunu bildiğimiz mesela Kadir Topbaş evet. hiçbir zaman kalkıp da bir yerde ben Gürcü'yüm, Gürcü asıllıyım demedi ama sorulduğu zaman da söylüyordu. Sizde de aynı mı söz konusu? bizde aslında işte kimlik meselesi çok karmaşık bir konu. Yani kimin ne hissettiği ile alakalı. Biz genellikle doğrudan hemşinliyiz diyoruz. Yani kamusal görünürlük anlamında da aslında birkaç isimden bahsetmek lazım. Özcan Alper'in kısa filmi Momi. izlediniz mi bilmiyorum ama kesinlikle tavsiye ederim. O hemşince çekilmiş ilk kısa film. Aslında onunla beraber de biraz farkındalık Söz konusu oldu ve kendimizi biraz daha hemşinliyiz şeklinde ifade etmeye başladı. E, evet Özcan gerçekten söyleyince hatırladım. E, Çok katkısı o, var. Evet ve hemşin kimliğine sahip çıkan tabii, tabii, tabii. önemli bir isim. Müzik de var herhalde. E, ondan da bahsetmeden geçmek olmaz. Vova grubun adı. E, dünyadaki ilk hemşin albümünü yapan grup. Hikmet Akçiçek ve Ersin Çelik liderliğinde oluşan bir grup. Şahane şarkıları var. Bizim türkülerimizi manilerimizi de derlediler. İki albüm çıkardılar. Bir tanesinde Ersin Çelik dahil oldu. Bir tanesinde olmadı ama Hikmet Akçiçek müzikal anlamda ciddi bir katkı sağladı. Hemşin enstrümanı olarak da özellikle Hopa Hemşin bölgesinde kaval çok önemli bir enstrüman. Hemşin kavalı deriz. Hemşin kavalını Hı. da müziğin içine dahil mi, ederek işte evet. Hemşin kavalı kıymetli bizde. Doğal olarak kamusal görünürlük anlamında aslında dil yok olmaya başladıktan sonra ifade biçimleri biraz kendini değiştirmeye başladı ve bu ifade biçimi biraz daha e, kültür sanata yöneldi. Yani e, çevirilerimiz var. Mayra Üskan'dan ve Huriye Şahin'den de bahsetmek lazım. E, bazı manilerin çevirileri yapıldı. Küçük Prensin Hemşince'ye çevirisi yapıldı. Şimdi birkaç tane daha kitabın çevirisi yapıldı. Alfabe nedir? E, biz Latin alfabesini kullanıyoruz mecburen. Zaten Hemşince asla yazılı bir dil haline gelmemiş. E, düşünsenize 700 yıllık bir tarihten bahsediyorsunuz. Amatonilerin Hemşin bölgesine gelişi 780, 760-780 olarak kabul ediliyor e, ve yıkılışı da e, 1500-1600'lü yıllara kadar devam ediyor. E, i̇şte o Osmanlı İmparatorluğu'nun hakimiyeti ile birlikte ve o esnada yazılı e, hiçbir şey bırakılmamış. Yani bu çok ilginç geliyor bana açıkçası. Hala Hı -hı. da yazılı devam eden bir durum yok. Ee, geçen e, geç bir şekilde Mar'ın Lazistan'a yolculuk kitabını Hı -hı. okudum çok iyi bir kitap Hı -hı. ve e, o 1900'lerin başlarında e, dolaşmış ve orada esas Lazlara bakıyor ama Hemşinlilerle de Bakın. karşılaşıyor o tarihten itibaren e, o tarihte de e, yanlış hatırlamıyorsam kitapta da Hemşinliler daha böyle e, yoksul evet. gariban e, yani Lazlar daha bir hani Orta O tarihli orta sınıf demek pek şey değil ama ticaretle uğraşan vesaire varken hemşinler daha. E, ben de hep böyle hatırlıyorum çocukluğumdan biri Yani e, bizim yaşadığımız Hopa'da, Kemalpaşa'da vesairede de hemşinler Lazlardan daha yoksul Evet e, bir şey olarak görülürdü. Ama şimdi iş değişti sanki. Daha <laughs> bir e, hemşinli orta sınıfı. Ortaya evet. çıktı herhalde. Hem Burjuvasisinden bile bahsetmek evet. mümkün artık. Yani şöyle, evet, çünkü biz dağ halkıyız. Biz koyunculukla hayatımızı devam ettirmişiz uzun yüzyıllar ve tamamen kapalı bir dünyadayız. Yani hemşin köylerine ve yaylalarına geldiğinizde, oralara şu an bile arabalarla giderken, hani şehirden gelen, kentten gelen insanlar bir nasıl yani buralarda nasıl yaşam sürülebilir diyorlar. Çünkü yaylalarımız 2700 rakımda. E, köylerimiz nispeten denize daha yakın fakat tamamen kapalı. Yani ciddi bir hele geçmişe düşünürseniz bundan 100 yıl öncesine e, ciddi bir mesafe kat etmek zorundasınız. Lazlar daha çok sahil kesimine yerleşmiş. Balıkçılık yapmış. Balıkçılıktan ticarete dönüşmüş. Bir şekilde e, işte yol geçen yerlerde e, hayatlarını idame ettirmişler. Fakat hemşinler e, abartmış olmam sanırım ama ben küçüklüğümde köye gittiğim zaman mesela çarşıya gitmek bir lüks olarak görürdük. Yani o sahile inmek, o denize inmek farklı bir durumdu. Fakat tabii ki özellikle çay tarımının bizim topraklarımıza gelmesiyle birlikte ciddi bir atılım gerçekleşti bizde. Birincisi eğitim konusu gündeme geldi. İkincisi çay tarımıyla beraber artık üzücü de bir aslında kültürel mirası da kaybettik biz. Bizim IMC'lerimiz yok oldu. İşte ee, işte hep beraber mısır ekimlerine giderlermiş. Şarkılar, türküler söylerlermiş. İşte bir ev mutlaka köyün sakinleri tarafından yapılırmış. Bunlar da yok olmuş. Ee, doğal olarak çay tarımıyla birlikte hemşin kültürü de yavaş yavaş farklı bir ...noktaya doğru kaymaya başlamış ve aslında Lazlar'la bir denkleşmeye doğru ilerlemiş. Daha yoksul demek ne kadar doğru olur ondan emin değilim. Çünkü hayvancılıktan kaynaklı ciddi aslında bir ekonomi söz konusu. Yani peynirini, sütünü kendi içinde yapıyor, işte eti zaten kendi elinde vesaire. Ama daha kapalı oldu ve daha dağlı yaşadığımız doğru. Peki bu kapalılık meselesini tam sormayı düşünüyordum. Ee, mesela e, hep evlilikler hemşiller arasında kendi işlerinde mi oluyor? Ee, karma evliliklere e, nasıl bakılıyor? tabi son dönemde herhalde kontrol etmek mümkün değildir ama e, bir de tabi çocuklar e, çocuklar dili hemen e, öğreniyorlar mı? Yani mesela İstanbul'a yerleşmiş bir hemşin ailesinin çocuğu hemşince konuşabiliyor mu? o konuda ben çok güzel bir örneğim. Ben kentte büyümüş bir Hemşinliyim. Yani köy hayatı yaşamadım. Ee, doğal olarak e, kentte büyümüş bir Hemşinli olarak dili öğrenemedim. Çünkü bizim için öncelik her zaman ana dilden ziyade e, kentin dili, işte İngilizce konuşmak, farklı dilleri konuşmak ve aslında bu dünyaya ayak uydurmaktı. Az önce dediniz ya yani o yoksul dünyadan gelip tekrar bir yoksulluğun içerisine girmektense e, farklı bir dünyaya eğilmek bizim için daha kıymetliydi. E, ben aslında üniversite ile birlikte ve Hemşin Kültürünü Araştırma Yaşatma Derneği ile birlikte Hemşinli kimliğini fark edip bu dile öğrenmeye başladım. Şu an 30 yaş altı Hemşince konuşabilen kaç kişi var deseniz rakamı çıkartamam ama inanın çok az. Ee, çocuklarımız öğreniyor mu diye sorsanız mesela şu an Makre'ye gittiğinizde Kemal Paşa'ya gittiğinizde Hemşin köylerinde çocuklar evet Hemşince bir şeyler biliyorlar ama ana dil midir Hemşince? Hayır değil. Ee, doğal olarak aslında çok üzücü bir noktadayız. Şu anda... Öğrendiniz mi? Konuşabiliyor musunuz? Ee, güçlü oranda evet. Artık e, yani 30 yaşından sonra hemşince öğrendim ve bununla alakalı da çalışmalar yapmak istiyorum. Ben de benzer bir öyküm var. Birazcık öğrenmeye yıllar sonra İstanbul'da çalıştım ama yapamadım ve kaldı. Ama hala tabii çocukluğumdan bildiğim bir takım şeyler var ama çok e, sınırlı. Fakat orada şöyle bir şey oluyor. İnsanlar genellikle ana dil dediği zaman biliyor musun bilmiyorum o zaman ana dilin değil diyorlar halbuki ana dilim yani annemin de Tabii babamın ki. da e, dilidir e, şeydir. Peki e, şu anda ne bekliyorsun? Ne istiyorsunuz? Ben Hadik'ten bahsetmeden geçmeyeyim. Aslında burada Hadik'in belki beklentilerinden bahsetmek gerekir. Hemşin Kültürünü Araştırma ve Yaşatma Derneği 2011 yılında kurulmuş İstanbul merkezli bir hemşin derneği. Kültür sanat faaliyetleri yürütüyor. İçerisinde aslında çok katmanlı işler yapan bir dernek. Ben de şu an o derneğin yönetim kurulundayım. Yönetim kurulu başkanlığını yapıyorum. Beklenti aslında hemşinler özelinde etnik kimlik... Talebi olacağını düşünmüyorum hemşinlerin Çünkü çok kısıtlı bir yerdeyiz. Artık dil yok olmak üzere. Bu resmi olarak dil atlaslarında, UNESCO'nun dil atlasında belli. Fakat Hemşin Kültürünü Araştırma ve Yaşatma Derneği, hadik olarak ne istiyoruz diye sorarsak. Birincisi, Hemşinlilerin bir kurumsal kimlik altında kültürlerinin yok olmamasına karşı bir direniş içerisine geçmesi çok kıymetli. Öncelikle talebimiz dernek olarak bu olacaktır. İkincisi, aslında biz Türkiye halkları özelinde daha demokratik bir daha demokratik ve özgür bir e, Türkiye Cumhuriyeti içerisinde e, kültürel mirasımızı koruyabilmek ve ortak miraslarımıza sahip çıkabilmeyi talep edebiliriz ancak. E, onun dışında e, özel bir e, talepte bulunmamız şu aşamada çok mümkün değil. E, üniversitelerde mesela Gürcücenin var, Lazcanın var, Kürtçenin, Zazacanın var, Hemşince'nin üniversitelerde bölüm var mı? Yok, hayır. Bunun talebinde bulunamadık. Çünkü bunu öğretebilecek bir e, kadromuz yok. Hmm. Yani şimdi Mayra Üskan çok iyi bir eğitimci bu anlamda. Hem öğretmen hem de hemşince çeviriler yapıyor. Hikmet Akçiçek keza yine e, iyi bir noktada. Huriye Şahin arkadaşımız aynı şekilde. Fakat bunun e, başvurusunu yapabilmek dahi bizim için mümkün değil. Çünkü bir talep yok. Yani hemşinceyle alakalı bir talep yok. Yani özde bir aslında kayboluş var. Hmm. O özü yerine getirmeden de bu talebi Karşılayabilecek bir akademi. Bu söylediğiniz ben üniversite diye sordum ama sizin söylediğiniz aynı zamanda ilkokullardaki okullardaki seçmeli dersler evet, için de geçerli. Hepsi için geçerli. Peki o zaman nasıl olacak? Mesela siz şimdi bir vakıf dernek içerisinde hı hı. çalışıyorsunuz ve kültürü yaşatmaya çalışıyorsunuz. Hemşiniler mesela bu tür girişimlere sahip çıkıyor mu yoksa yani ne gerek var? ne olur ne olmaz falan gibi duygular çünkü çok çok teşekkür böyle, ederim bu evet. soruyu sorduğunuz için kanayan yaramız bu aslında biz ilk etapta 2011 yılında bu dernekle yola çıktığımızda gerçekten çok güzel karşılandık çünkü içerisinde Sakarya hemşiniler de vardı, OP hemşiniler de vardı yani Türkiye'deki bütün hemşinleri kapsamıştık ve Abazya'daki Hemşinlilerle işte Soçi'de akrabalarımız olan mesela benim sülalem Gavremoğlu sülalesi olarak belirtilir. Soçi'de benim Gavremoğlu akrabalarım olduğunu dernek sayesinde keşfettik. Fakat zaman içerisinde Türkiye öyle bir noktaya geldi ki artık kimse e, dil ve kimlik konusunu, gündeme getirmek istemiyor. Çünkü bir geçim derdinde. Yani hadi şu etkinliği yapalım dediğimizde o etkinlikle alakalı öncelik veremiyor. Doğal olarak aslında biz şu an dernek olarak çok kısıtlı bir çerçevede çok kısıtlı etkinlikler yapabiliyoruz. Ve insanları da bu noktada anlayabiliyorum aslında. Çünkü bambaşka bir dünyada herkes her gün farklı farklı haberler geliyor. Ve herkesin geçim sıkıntısı var. Doğal olarak kimlik meselesini aslında biraz da bütün halkların Birbirini desteklemesi ve birbirini savunmasıyla yeniden inşa etmek çok mümkün olabilecek gibi geliyor bana. Şimdi e, diğer yerlerdekileri bilmiyorum ama Hopa, Kemal Paşa vesaire benim bildiğim hemşinler daha sol evet. siyasi olarak daha sol bir pozisyona sahipler. Evet. Hepsi değil tabii ki ama e, daha sol bir pozisyona sahipler. Daha bir muhalif e, kimlikleri de var vesaire var. Evet. Sanki şöyle bir şey var yani bunu daha böyle bir e, böyle kimlik e, etnik kimlik vesaire gibi şeylerle uğraşmak biraz onlara ters mi geliyor? Yüzde yüz öyle yani özellikle sol sosyalist gelenekten gelen hemşinler için e, ki benim için de öyle e, etnik kimliğin yani ben Türküm Ermeniyim Arabım. Çerkezim demek aslında kültürel mirasa sahip çıkmak için söylenen şeyler. Yoksa hani insanlık bakidir yani insan olmaktır dert ve mesele. O yüzden o sol sosyalist de doğru haklısınız. Böyle bir söylemin olması çok normal. Sol sosyalist geleneğin dışında da aslında dediğim gibi mesela Sakarya hemşinlere gittiğiniz zaman bambaşka bir yapı var. Bahsettiğiniz gibi Hoba ve Kemalpaşa özelinde sizin söylediğinizi söylemek daha mümkün. Peki nasıl toparlayalım? Ee, ne demek istersiniz e, hemşinler için? Ee, kendi adıma öncelikle şunu söyleyeyim ben hemşinliyim ve diğer kimliklerin yani hemşinli, Ermeni hemşinli, Müslüman hemşince vesaire bunların hiçbiri benim için önemli değil. <laughs> hemşinli olmak ve Hemşin kültürünü yaşatmak çok kıymetli. Bu anlamda da Hadik çevresinde e, biz Hemşin'e dair, Hemşin kültürüne dair etkinlikler yapmaya devam edeceğiz. E, bu etkinliklere sahip çıkılırsa ve özellikle Hemşinlilerin Hemşin geleneklerine e, sahip çıkması sağlanabilirse e, çok güzel bir kültürel mirasa sahip çıkmış olacağız. Peki burada mesela e, şöyle şeyler var. E, son, son dedim ama e, Hemşinlilerin yaşadığı yerlerde belediyeler var. Evet. E, belediye mesela Hopa, Kemalpaşa belediyeleri var, Boçka belediyeleri var, e, ya da Pazar, Ardeşen falan oralarda da herhalde vardır hep şimdi. Evet evet var. E, Belediyelerin bu konuda yaptığı bir şey ya da yapabileceği şeyler. E, şöyle belediyelerde aslında Karadeniz coğrafyasındaki belediyelerde özellikle hemşinlerin yaşadığı belediyelerde ciddi bir değişim var ve bu değişim çok sevindirici. ...bir noktaya doğru ilerliyor. Şu an Kemalpaşa Belediye Başkanı Laz... ...Hopa Belediye Başkanı Hemşinli... Evet. ...Borçka Belediye Başkanı bambaşka bir noktada... ...işte diğer tarafta Ardeşen yine bir Hemşinli tarafından idare ediliyor şu anda. Böyle bir aslında mozaik var ve çok güzel bir mozaik... ...ve bu belediye başkanları sürekli birbirleriyle iletişim halindeler. Bu sene yapılan festivaller mesela köylere taşındı. Köylere taşınan noktada da... Ister İstemez bir dil, türküler, maniler derleniyor ve o yüzden yeni gelen belediye başkanlarının bu anlamda çok ciddi çalışmalar yapacağını gördük. Devamında getireceklerine inanıyoruz. Evet en azından belediye başkanlarına o yöredeki kültürlere evet. sahip çıkmalarını ve teşvik etmelerini, e, dileyelim e, ya da Umar böyle is. bir çağrı yapalım bazılarını şahsen de tanıyorum bizzat evet. da söyleyebilirim <laughs> ama mesela fındıklı bayağı bir konuda çok iyi evet. e, çok iyi hı hı. E, takdir etmek lazım evet Neşenur Altınkaya hem hemşinleri konuştuk dokuzuncu bakıyorum Mersefer rakamları karıştırmıyor. evet <laughs> dokuzuncu e, bölümdü bir mozaik olarak Türkiye Evet, benim bildiğim ama Türkiye'deki birçok insanın çok fazla bilmediği bir topluluktan hemşinlilerden bahsettik. Neşanur Altınkaya'ya çok teşekkürler. Sizlere de bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.